Değerli seyirciler, bugün bu akşam bu mutluluğumuzun yüzümüzde eğer bir mütebessimlik varsa sebebi hakikaten büyük bir promosyonla buraya gelmiş olmamız. Çünkü bakın Panax'la geldik. Panax bu iyi grip söyleyeceğim, hepsini anlatacağım.
Abi gribe iyi midir?
Bakın çaylarımız da burada şöyle yakında dursun. Değerli seyirciler, bakın Panax setten bahsediyoruz. İçinde 4 parça var. 4 parçayı barındıran setimiz sadece ve sadece telefon numaramız, işte fiyatımız sadece ve sadece 89 TL. Yanlış duymadınız. Hakikaten doğru duydunuz. 89 TL'ye gelecek değerli seyirciler. Normalde piyasada bir kutu Panax'ın satış fiyatı, bu arada sizleri de alabiliriz. Şöyle buyurun. Gelin yanımıza. Siz de böyle bir bakın fikir sahibi olun.
Gel bak bak nedir?
<laughs> Buyurun, hoş geldiniz.
Faydalı zararlı değil bu.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba.
Panax'ı duyuyoruz. Panax'ı ekranlardan izliyoruz.
Hiç kullandınız mı?
Gerek şu ana kadar olmadı bende.
Ha, şimdi bakın değerli seyirciler, size de söyleyeceğim. Gerek olmadı diyorsunuz ama değerli seyirciler, ben şimdi Panax'la ilgili çok şeyler söyleyeceğim ama öncelikle Panax hayat şartlarına bağlı yorgunluklarda, vücudun kırgınlıklarında, halsizliklerimizde vücudumuza güç katan, kuvvet katmasıyla bakın ayrıca bir besin takviyesi, gıda takviyesi olması özelliğinden dolayı vücudumuzun vitamin ihtiyacını karşılamasından dolayı benim hiçbir sorunum, problemim yok diyen insanların değil, aslında sağlıklı olan herkesin hem sağlık adına yatırım yapmak açısından hem de bakın az sonra ismini sayacağım o rahatsızlıklara yakalanmamak açısından aslında Panax'ı kullanmaları gerekiyor. Şimdi sizler yorumcusunuz, sanatçısınız, şarkılarınızı, eserlerinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Devamlı bir koşturmaca içerisindesiniz. Sahnede yani bir sıkıntınız olsa, bir üzüntünüz olsa, bir yorgunluğunuz olsa bunu belli etmemek zorundasınız. İşte size bu konuda Panax hakikaten olmanız gerekiyor.
Sürekli dinamizmde olması gerekiyor.
İşte Panax size bu konuda da yardımcı olma özelliği var. Bu açıdan öncelikle değerli seyirciler bakın Panax aslında bir bitkinin adıdır. Önce bunu söylemek istiyorum. En önemli özelliği kalp ve damar açıcıdır. En başta bu özelliğinden dolayı tabii ki alınmasını öneriyoruz. Ama onun dışında yorgunluğa, halsizliğe, nezle, grip rahatsızlıklarında yine hiç çekinmeden rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü şimdi yaz gelmeye başladı. Yaz nezlesi, yaz gribi diyoruz. İşte başımızın, işte sizi aldı.
İşte beni aldı.
O zaman siz de bir tane Panax almalısınız.
Sabah bir sis vurdu ba, bir açtı baktım razgar esiydi.
Bunlar
Sistem çıkamadı.
değerli seyirciler, Panax için öncelikle şunu da söyleyelim. Bakın ülkemizde resmi rakamlara göre, bakın resmi rakamlara göre 8 milyon diyabet hastası var. Gayri resmi rakamlara göre ise bu rakam 10-11 milyona kadar çıkıyor diyabet hastaları. Sizler dikkatlice dinleyin. Çünkü %100 bitkisel ürünümüz Panax diyabet ve şeker hastalığına da iyi geliyor. Bu rahatsızlıkla mücadele edenlerin rahatsızlıklarında yani diyabet ve şekerde dengeleme özelliği var. Bakın onun dışında hipertansiyon değerli seyirciler. Bugün yapılan araştırmaya göre maalesef ülkemizde 17 milyon hipertansiyon hastası var. Resmi rakamlar bunu gösteriyor. Gayri resmi rakamlarsa bunun 20 milyon olduğunu gösteriyor. Yani şöyle bir hesaplarsak Ne diyebiliriz? Her 3 kişiden biri maalesef hipertansiyon hastası. Değerli seyirciler, hipertansiyon nedir? Kan basıncının yükselmesidir. Kan basıncının yükselmesi neticesinde bu bir ayrıca sebep değildir, sonuçtur. Niye kan basıncı yükselir? Niye insanlar hipertansiyon olur? Bu bir sebep değil, sonuçtur. Mesela böbrek atar damarlarının tıkanması. En basit örnek hipertansiyona bizi götürür. Veya vücudumuzda başka bir organlardaki tıkanıklık maalesef hipertansiyonu doğurur. Kan basıncının artmasıdır. Ama bundan biz küçük çocukları hariç tutuyoruz. Bu da böyle bir gerçeğimiz var. Onları hariç tutarak söylüyoruz. Ayrıca bakın, hipertansiyon problemi yaşayan binlerce, milyonlarca madem insanımız var. Hipertansiyon dengelemek açısından yine Panax'ı öneriyoruz değerli seyirciler. Ayrıca bugün bakın 100 çiftten 30'u kısırlık tedavisi için hastanelere, doktorlara başvuruyor. 100 çiftten 30'u. Bakın bu da önemli bir rakam. Demek ki kısırlık problemi de almış başını gidiyor. Bu yüzden Panax değerli seyirciler, bayanlardaki kısırlık ve erkeklerdeki iktidarsızlık probleminde de bu rahatsızlığın geçmesine yardımcı olması özelliğinden dolayı yine bir gıda takviyesi, besin takviyesi olarak çok rahat bir şekilde çekinmeden kullanabilirsiniz. Unutmayın ki az önce de söylediğim gibi 100 çiftten 30'u çok yadsınamayacak ciddi bir rakam bu da. Bunlar değerli seyirciler, bu söylediklerimizin hepsi yapılan resmi araştırmalara göre çıkan sonuçlardır. Şimdi ayrıca kolesterol problemi, bu da çok önemli. Yediklerimiz, içtiklerimiz, GDO'lu olan besinler, sağlıksız beslenme, çevre şartları, hava şartları, sigara, alkol, yani hep yanlış yanlış yapılan şeyler. Bunlar da bizde bir kolesterol problemi olarak yediğimiz yağlı yiyecekler, gecenin geç...
Bende var mesela kolesterol.
İyi mi kötü mü? <laughs>
Şimdi bendeki kolesterol, yani kolesterolün olması kesinlikle kötü bir şey.
Yok ama iyi olan var bir de insan vücudunda. İyi kolesterol olması gerekiyor.
Yani benimki kötü kolesteroldür o zaman.
İyi kolesterol olursa o kötü çünkü.
Hayır, konuştun mu sen kolesterolünle?
Evet, sohbet ettim.
İyi mi kötü mü?
Şimdi iyi ve kötü oluşu oranına göre mi anlaşılıyor yoksa hoca?
Şimdi değerli seyirciler, iyi kolesterol insanın yaşamını idame ettirmesi için vücudumuzda olması gereken bir etken. İyi kolesterol olması gerekiyor. Ama bir de bunun tam tersi kötü kolesterol var. İşte o da sağlıksız beslenme, kötü çevre şartları, alkol, sigara, GDO'lu yiyecekler, gece geç saatlerde yenen aşırı yağlı yiyecekler. Bunlar da kötü kolesterol olarak bize geri dönüyor ki değerli seyirciler, kötü kolesterol yükseldiği zaman tık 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 diye tehlike çanları çalmaya başlar.
Mesela
Mesela ne olur?
kalp krizine mi yol açıyor?
Vücudunuzdaki damarlar deformasyona uğrar.
Evet.
Vücuttaki damarlar deformasyona uğradığında değerli seyirciler, işte o zaman damar tıkanıklığı, peşinden de Allah göstermesin kalp krizi. Mesela koroner damarlar, damar tıkanıklıkları. Bunlar işte maalesef kalp krizinin en önemli etkenleridir. Yani vücudumuzda değerli seyirciler sonsuz, bakın sonsuz damar var.
Kolesterolle ilgili bu şimdi bizi kolesterolümüzü dengeye mi getirecek?
Denge, evet, kötü kolesterolü dengeye sokuyor ki, tabii dengeye sokuyor ki damar tıkanıklığı olmasın.
Yani kolesterolü bitirmiyor ama dengeye getiriyor.
İleriye dönük damar tıkanıklığı işte genç yaşlardaki insanlarda MS hastalığına kadar bizi götürür. Ayrıca dengelemesinden dolayı kalp krizi riskini de azaltmış oluyor. Yani yüksek kolesterol, kötü kolesterol kalp krizini tetikler bir kere.
Bir tane mi atıyoruz, iki tane mi?
Bir tane yeter. Siz de buyurun, siz de buyurun.
Suyumuz var mı acaba?
Suyun masada olması lazım.
Su var, su var.
Değerli seyirciler, insan vücudunda sonsuz damar var. Sayamazsınız. Bir dünyayı belki 4 kere 5 kere dolaşır. Sonsuz. Yani damarlar vardır. O damarları besleyen başka damarlar vardır. Onları besleyen başka damarlar vardır. Onları besleyen başka damarlar vardır. Yani tamamen biz bir damardan oluşmaktayız. Onun için küçücük birkaç damarda bile tıkanıklık olduğunda o zaman işte tehlike geliyor demektir. Bu açıdan kolesterolünüzü, kötü kolesterolünüzü dengelemek için de yine Panax'ı öneriyoruz. Efendim vücudumuzu bakteri, virüs ve parazitlere karşı yine Panax sınır kapılarında yurdumuzu koruyan, sürekli düşman güçlerine karşı teyakkuzda bekleyen askerler misali değerli seyirciler, vücudumuzu bu bakteri, virüs ve parazitlere karşı, yani kısaca mikroplara karşı da koruma özelliği vardır. Onun için sağlıklı olan insanlarda vücutlarında mikrop barındırmamak için, bakteri, virüs ve parazitlerden arındırmak için, vücutlarını detokslamak için yine Panax'ı kullanmalılar. Şok kampanya dedik, 89 TL dedik, 0216 490 çift 090. Değerli seyirciler, 0216 490 çift 090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Arıyorsunuz burayı, ister bir kutu ister iki kutu alıyorsunuz. Ama bir setimiz, bir kutumuz 89 TL'den geliyor. İçinde iki kutu Panax, iki tane de bitkisel çayımız var. Panax'ımızı günde 3 tane sabah ve öğlen akşam yemeğinden sonra olmak üzere günde 3 tane yutuyorsunuz. Bir bardak suyla birlikte tok karnına. Yanlarında gönderdiğimiz çakşı otu kökü bitkisel çayıyla ebe gümeci bitkisel çayı var. Hiç bunlar çaylardan içtiniz mi, bitkisel çaylardan?
Bundan içmedik daha.
Bunlar
Yok.
değerli seyirciler, çakşır otu kökü bitkisel çayımız Toros Dağları'nın zirvesinde yetişir. Onu da hemen söyleyelim. Toros Dağları'nın zirvesinde yetişmesinden mütevellit orada yaşayan, otlayan koyunların yok, Toros Dağları.
Başka dağ olmayı mı bu?
Toros Dağı, sadece Toros Dağları. Çünkü neden? O Toros Dağları'nın zirvesinde otlayan koyunların da ikiz doğurdukları ortaya çıktığından dolayı afrodizyak etkisi vardır.
What is this?
Afrodizyak. It is aphrodisiac. It is aphrodisiac.
Penicillin.
Yani şimdi değerli seyirciler, böyle özelliği olan bir bitkinin bitkisel çayını düşünün. Afrodizyak etkisi vardır. Şimdi çakşıotu kökü bitkisel çayı madem bu amaçla kullanılıyor ve Panax'ın da aynı şekilde bayanlardaki kısırlık, erkeklerdeki iktidarsızlık probleminin geçmesine yardımcı olma özelliği varsa ikisi bir araya geldiğinde etkisini bir kat daha arttırarak gösteriyor değerli seyirciler. Ebe gümeci bitkisel çayımız. Ebe gümeci bitkisel çayımız da değerli seyirciler ağız içi yaralarında, diş eti kanamalarında özellikle çok etkilidir. Balgam söktürücü özelliği vardır. Halsizliğe, yorgunluğa, kırgınlığa birebir gelir. Panax değerli seyirciler ayrıca akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarında akciğer ve karaciğer yağlanmasına birebirdir. Yine akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarıyla mide problemlerinde ve nezlede, gripte, halsizlikte, ağız içindeki yaralar ve diş eti kanamalarının dışında bunlara da faydası olduğu için Panax'la birlikte kullanıldığında Etkisini yine bir kat daha arttırarak gösterir. Panax'ı günde 3 kere kullanacaksınız. Bitkisel çaylarında sabah ve akşam olarak günde 2 kere kullanmanız yeterli olacaktır. Sanıyorum her şeyi söyleyebildik, anlatabildik. Panax alacak mısınız 89 TL'ye?
Allah helal olsun.
Ne güzel Panax her
Ne değil?
Panax.
derde deva.
Her derde deva.
Vallahi.
Panax.
Ben kolesterolüm olduğu için o diğerleri ikiz bilmem falan filan dedin, onlar
Yok, siz kolesterol.
Afrodizyak falan mı?
<laughs>
<laughs>
Evet.
bizim var. Ama kolesterolüm olduğu için alıyorum ben bir tane.
Değerli seyirciler. Kendi bir kolesterolünüz olduğu için alıyorsunuz. Değerli seyirciler 0216 herkesin kullanması gerekiyor. 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 89 TL'ye geliyor.
Hiçbir şey.